Merhabalar YouTube Genshin'in karakter rehberliğinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de Thoma karakterinden bahsedeceğiz. Thoma karakterinin genel özelliklerinden, yeteneklerinden, silahlarından, yadigarlarından, takımlarından ve malzemelerinden bahsedeceğiz. Basit bir rehber olacak ve aşağıda zamanları da görebilirsiniz hangisini ne zaman konuştuğumuzu ve aynı zamanda eğer ki bu videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Aynı zamanda da eğer ki kanala destek olmak istiyorsanız süper teşekkür ve katıl abonelikleri falan filan var. Hadi genel özelliklerinden başlayalım. Öncelikle Thoma karakteri tipinden de anlayabileceğiniz üzere ateş kullanan bir karakter, aynı zamanda mızrak kullanan bir karakter ve sub D P S olan bir karakter. Aynı zamanda supportluk özellikleri de var ama sub D P S olarak da düşünebilirsiniz. Yani gerçi ikisi de olabilir ya. İkisine de bakabilirsiniz. Ama birisinde yani sub D P S'likte tier listelerde üçüncü sıradayken supportluk konusunda dördüncü sırada. Yani baktığınızda aslında çok iyi bir sıralama değil açıkçası. Yani çok da tercih edebileceğiniz, kullanmanızı önerdiğim bir karakter değil. Ama nadir durumlar var. Kullanabileceğiniz, kullanmasının iyi olacağı durumlar. O durumlarda kullanabilirsiniz. Onun dışında da şöyle bakayım bir kalkan karakteri en önemli özelliği. Bu kalkan olması zaten en önemli kısmı. Zaten onu takımlara uygun hale getiren kısmı kalkan özelliklerinin olması ve ateş karakteri olması elbette. Onun dışında çok kötü, yani genel olarak kötü bir karakter. Ve hadi yeteneklerine bakalım. Yetenekleri zaten bu arada bir de bir de Dendro ile etkileşimde çok iyi kullanılabiliyor ama onun dışında çok bir özelliği yok. E yeteneği şöyle göstereyim. Böyle etrafına ateş atıyor ve kalkan alıyor gördüğünüz gibi. Yani düz vuruşları genel olarak kötü. O yüzden hani çok kullanmayacağım. Hani çok göstermeyeyim size o şekilde. Ama olabildiğince hani şöyle yine de göstereyim. Yani gördüğünüz gibi daha slime'ları kesemez. Yani çünkü yani sub D P S olan karakterlerde genelde yoktur öyle şeyler. Şimdi böyle olunca da güzel özelliği şu an etrafa ateş saçıyor. Gördüğünüz gibi başka karaktere geçtiğimizde de ateş saçmaya devam edecek bu arada. O ekstra güzel. Şöyle. Bu arada en azından şöyle yaparak birazcık daha uğralım. Tabii donmazsa çok sevinirim donmazsa. Şöyle. Genel gördüğünüz gibi yani iki yeteneği de aslında kalkan veriyor size ve bayağı bir güçlü kalkan özelliği var. Onun dışında çok bir özelliği yok zaten Thoma karakterinin. Öyle ekstra bir detayı falan. Ekstra detayı varsa da onu da birazdan göreceğiz. Hemen şöyle geçelim. Gördüğünüz gibi ateş hala devam ediyor. Şöyle.
火に気をつけろ。
Yine diğer kullanan karakterleri kullanarak en azından hızlı yaptık ya. Gördüğünüz gibi mesela o saldırıdan bile etkilenmedik. Yani üzerimizdeki iki kalkan nedeniyle. Hem Xingqiu'nun hem Thoma'nın kalkanı vardı. Bu yüzden gayet güzel. Gerçi şu anda Xingqiu'nun gerçi kalkanları gitmiyor zaten, doğru. Ama burada da yemedi. Demek ki kalkanı yine kabul edilebilir bir kalkan gerçekten de. Şöyle şimdi hadi hemen bunları okuyalım. Yeteneklerinin detaylarını. Bakalım neler varmış yeteneklerinde. Şöyle gelelim. Burası normal zaten, mızraklı karakterlerin hepsinin aynı. Burada element yeteneği Thoma mızrağı ile ileri atılarak alevli bir uçan tekme atar ve ateş alan hasarı verir. Ayrıca koruyucu bir alev bariyeri oluşturur. Thoma'nın element becerisi kullanıldığında Thoma'ya ateş etkisi uygular. Alev bariyerinin hasar emilimi Thoma'nın maksimum canına göre değişir. Alev bariyeri aşağıdaki özelliklere sahiptir. Ateş hasarı emme verimliliği yüzde iki yüz ellidir. Yeni bir alev bariyeri belirdiğinde mevcut alev bariyerinin hasar emilimi yenisine eklenir ve alev bariyerinin süresi yenilenir. Bu işte element patlaması ile birlikte geliyor aslında. Ondan bahsediyor. Alev bariyerinin maksimum can hasar emilimi Thoma'nın maksimum canının belirli bir oranını geçmez demiş. Yani bu arada can önemli Thoma'da. Can kasmanız gerekiyor genel olarak. Sonra element patlaması Thoma mızrağını çevirir ve ateş alan hasar vererek kavurucu Oyoroi'ye dönüşen büyük alevlerle düşmanlarına saldırır. Kavurucu Oyoroi, kavurucu Oyoroi etkisindeyken aktif karakterinin normal saldırısını kızgın çöküşü tetikler ve ateş alan hasarı vererek alev bariyeri oluşturur. Kızgın çöküş bir saniyede bir defa tetiklenebilir, yani sürekli ateş hasarı vermesini sağlıyor böylelikle. Bu şekilde oluşturulan alev bariyerlerinin emebilecekleri hasar miktarı dışında Thoma'nın element becerisi alevli lütuf ile benzer etkiler de uygular. Ateş hasarı emme verimliliği yüzde iki yüz ellidir. Yeni bir alev bariyeri belirlendi, belirdiğinde mevcut alev bariyerinin hasar emilimi yenisine eklenir ve alev bariyerinin süresi yenilenir. Yani oldukça güçleniyor böylelikle kalkanları. Alev bariyerinin maksimum hasar emilimi Thoma'nın maksimum canının belirli bir oranını geçemez. Thoma saf dışı kalırsa kavurucu, kavurucu Oyoroi'nin etkileri kaybolur demiş. Burada önem sırası da bu arada şu şekilde. Hemen bakayım bir. Şurada da notlarım var bu arada. Patlama, element yeteneği ve normal saldırılar şeklinde bu sırayla artı basmanız gerekiyormuş. Sonra katmanlı zırh, mevcut aktif karakter alev bariyeri elde ettiğinde veya yenilediğinde altı saniyeliğine karakterin kalkan gücü yüzde beş artar. Bu etki sıfır nokta üç saniyede bir tetiklenebilir. Maksimum beş kademe birikebilir. Yani yüzde yirmi beşe kadar çıkabiliyormuş. Alevli saldırı Kızıl Oyoroi becerisinin kızgın çöküşü Thoma'nın maksimum canının yüzde iki nokta ikisi kadar daha fazla hasar verir demiş. Yani güzel, gayet güzel.
Sonra burada bak bu yeteneği çok önemli bu arada. Inazuma'da balık tuttuğunda yakalanan balık sayısı Thoma'nın yardımıyla yüzde yirmi ihtimalle ikiye katlanabilir. Eğer ki balık tutmak istiyorsanız yani Thoma'nın bu pasif yeteneğini kullanabilirsiniz. Gerçekten Thoma'nın yani en güzel yeteneği bu olabilir eğer ki siz takımınızı zaten oluştursayın, oluşturduysanız söyleyeyim yani bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında geçelim silahlara. Silahlar için iki tane silah önereceğim ama bunu önermeyeceğim bu arada. Favonius mızrağını alabilirsiniz. dört yıldızlı enerji yüklemesi veriyor. Ya da prototip yıldız parıltısını alabilirsiniz. Yine dört yıldızlı enerji yüklemesi veriyor. Buraya resimlerini koydum zaten, gördünüz siz de. Bunlardan birini alabilirsiniz. Onların dışında hani ekstra birine çok da çabalamanıza gerek yok açıkçası. Onun dışında yadigarlara geçelim. Bakalım yadigarlara, yani bu seti de alsanız olur ama onu önermeyeceğim. Onun yerine şöyle ikili set almanız gerekiyor. Thoma'da böyle bir sıkıntı var. Hiç sevmediğim bir özellik ama öyle. Ne yapalım? Şimdi buraya geldiğimizde bu arada nefesim kesildi be bir anda. Neyse. Taş Ordu'nun azminden ikili set almanız gerekiyor. yüzde yirmi can veriyor. Bir de Inazuma'ya geliyorsunuz. Inazuma'da şurada Kırmızı Bahçe'de parçalanan kader ambleminin ikili setini alıyorsunuz. Bunları alarak bir kendinize set oluşturabilirsiniz. Onun dışında hemen gelelim özelliklerine. Yadigarların burada zaten her zaman çiçek can veriyor. Burası her zaman saldırı veriyor. Bunların da da can yüzdesi, can yüzdesi ve can yüzdesi şeklinde almanız gerekiyor. Onun dışında alt özellikler de yine can yüzdesi ve enerji yüklemesi şeklinde. Enerji yüklemesi çünkü bayağı bir sıkıntı Thoma'da. O yüzden alsanız güzel olur. Sonra takımlara geçelim. Takımlar için buradan çıkmam lazım. Hemen geldim şöyle. Thoma karakterinin yanına gidecek karakterler aslında zaten kendisi bir sub D P S veya support olduğu için yanına main D P S aslında bulmanız lazım. Main D P S de genel olarak müdahaleye karşı direnç eksikliği olan karakterler olması lazım. Bunlar kimler olabilir mesela? Tartaglia olabilir. Tartaglia'yı kullanabilirsiniz. Onun dışında Ayaka olabilir mesela, yine kullanabilirsiniz. Onun dışında eğer ki Dendro etkileşimi istiyorsanız Ayato'yu kullanabilirsiniz. Yine çok iyi olacaktır. Bunun yanına bir de Nahida olursa yine güzel olacaktır. Sonra kalkan isteyen karakterler olabilir. Itto gibi bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında mesela Wanderer karakteri yine kalkan isteyen, müdahaleye karşı direnç isteyen bir karakter. O yüzden kullanabilirsiniz. Onun dışında yine Neuvillette'in eğer C birini falan almadıysanız kullanabilirsiniz. Arlecchino'nun C birini almadıysanız yine kullanabilirsiniz Thoma'yı yanında. Güzel olur. Aynı zamanda Arlecchino'nun yanına healer olmadığı için Thoma daha iyi olacaktır mesela. Zaten orada az önce de bu şekilde vermişti. Bu tarz bu karakterleri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi genel olarak hani müdahaleye karşı direnç isteyen karakterleri tercih edebilirsiniz takımında. Onun yanında birkaç tane de karakter şöyle Xingqiu'yu falan alabilirsiniz. Genelde hani sub D P S support karakterini, Xiangling'i falan yine takımınıza istiyorsanız alabilirsiniz bu tarz karakterler ve bir tane de healer lazım. Bu da yine Bennett olabilir, Diona olabilir, artık herhangi bir healer karakteri olabilir. Bunları kullanabilirsiniz takımınızda.
Ondan sonra malzemelere geçelim. Malzemelerde hemen şöyle göstereyim size. Yetenekler için öncelikle Inazuma'ya geliyorsunuz. Inazuma'da şuradaki bunu almanız gerekiyor. Pazartesi ve çarşamba günleri Fani Dünya Felsefesini almanız gerekiyor. Onun dışında canavarlarımız, hemen göstereyim canavarları da. Şuradan açıp burada düşmanlarda kolay düşmanları seçtiğinizde şunlar, hazine avcılarını takip etmeniz gerekiyor. Bunları toplamanız gerekiyor. Onun dışında bitkilerimiz. Bitkiler için size şöyle boş bir ekran açayım. Buraya resmini koydum. Aynı zamanda interaktif haritadan takip etseniz daha iyi olacaktır. Onu da hatırlatayım. Sonra haftalık boss'umuz. Haftalık boss şurası. Buraya geldiğinizde Signora'nın kelebeğini almanız gerekiyor. Cehennem kelebeği. Bunu toplamanız gerekiyor. Ve son olarak da normal boss'umuz da burada gördüğünüz boss. Bunun için bir tane su karakteri en azından lazım yanınıza. iki de olur, üç de olur. Yani en iyisi aslında bolca su karakteriyle gelmek buna, ateş boss olduğu için.
動くべきだ。
Hadi gidip bunu keselim.
形は精神と共にあれ。
Yani bunun ateş dışında çok bir önemli özelliği yoktu diye hatırlıyorum. Hani ateşini durdurmanız gerekiyor sadece.
雨描きがたし、歌よ錦となれ。
Şöyle ateşi sönünce de vuruyor muyduk?
無 我の境地。
Yok, vurmuyormuşuz daha. Ama yakın bir zamanda vuracağımızı düşünüyorum artık. Lütfen artık vurabilir miyiz? Bence şu an donduğumuz için vuramıyoruz bu arada. Şu an vuruyoruz aslında. Siz şu an canının azaldığını düşünün diyecektim. Zaten bir anda yok oldu yani. Gerçekten internet donduğu için ama her neyse önemli değil. Siz temel mantığı anladınız zaten. Hemen şöyle karakter arşivinden de Thoma'yı da göstereyim ve böylelikle bir bölümü daha bitirelim. Böylelikle bir karakter rehberini daha bitirmiş olduk. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Aynı zamanda Thoma ile ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu dediğim gibi temel bir rehberdi.